Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu tür mikrofonlar nasıl çalıştığını anlatacağım. Bir önceki videoda tam anlatamamıştım. Şu sepya görüntüsü beş dakika kalmıştım. Onlar gelirse kuşlarımızı göstereceğim dediğim ama tam anlatamadım çünkü onu da zor anlatıyorum. Şöyle tutup anlatıyorum. Kafamı karıştırıyordu. Öncelikle şuna basılı tutuyorsunuz. Açılıyor.
The Bluetooth device is ready to pair.
Böyle bir ses çıkıyor. Çalış. Deneme bir iki üç çalışıyor. Tamam, iyi. Arkadaşlar, e, şuna basılı tuttuğunuz zaman da ses değişiyor mesela. Merhaba. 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 Eğer buna bastığınızda böyle ses çıkarsa kendi sesiniz olur. Mesela şuradan mix wall, mix wall yazıyor. Mesela bunu tam kıstığınızda ses gelmiyor. Nedenini ben de anlamadım. Böyle ama tam kaldığınızda çok yüksek ses geliyor. Gördüğünüz üzere. Buradan da bak. Buna basarak ses kısılıyor. Buna basarak ses açılıyor. Bu geriye sarma gibi bir şey. Bunu hiç anlayamadım. Basılı tuttuğumda da çok bir şey değişmiyor. Aa dur, ses gelip gidiyor. Öyle. Bunları hiç anlamadım. Aa, buna basınca gidiyor. Arkadaşlar buna basınca renkler gidiyor. Bu ikisini aynı anda basarsak bak hiçbir şey. Şu ışığı kapatıyor. Bu da remix mesela. Yankılı, yankısız. Yankılı, yankısız. Ee, şuraya arkadaşlar U S B. Buraya bir, herhangi bir şey taktığınız zaman istediğiniz şarkı çalıyor. Çalıyor, söyle söyle sesi değiştirebiliyorsunuz. Hiç denemedim ama bence öyle olurdu. Şurada da Rec diye bir şey var. Herhalde buraya kulak takılıyor. Hiç bakmadım. Şurayı da anlamadım. T F gibi bir şey yazıyor. Sarı. Ve şurası da şarj yeri. Size şarj veriyorlar. Kablosunu veriyorlar ama ana şu kalın şeyi vermiyorlar. Böyle. De biz sadece aldığımız yerden sarısı vardı.
Şimdi bir dakikalığına gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, benim çizim yaptığım Türk haritam bu. Eskişehir bura, benim gideceğim yer ta bak şuralarda bir yerde. Evet, gördüğünüz gibi çok eski bu. Babamdan kalma. Yani otuz, otuz yıllık bu. Evet, şimdi bunu kaldırıyorum. Size dünyanın en rahatsız sesi. Şey, sessiz bir yer vardı ya. Oradaki canavarların kulakları böyle oluyor ya. Anladım şimdi, çok pismiş. Şuna basılı tutup açıp kapatabiliyorsunuz. Basılı tutup açılır, basılı tutup kapanır. Mesela kapatalım. Ve bitti. Şarj olması, şarj olduğu zaman kırmızı yanıyor. Ben de öyle oluyor. Sizde nasıl oluyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Bay bay. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. He, bu arada onlar gelirse kuşları göstereceğim. Bay bay.